Gitti. Adana'ya. Benim babam iş gitti, sakın kimse yok. Baba Adana'ya gitti. Benim babam iş gitti. Kimse yok orada.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sevilen oyuncumuz İbrahim Çellikolun oğlu Ali Çelikol'dan yeni görüntüler geldi. Mihri Çelikoğlu Ali'nin yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntünü görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.